Hepinize merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün dinleyicilerimizden ismini vermek istemeyen bir beyefendinin başından geçen hikayeleri dinleyeceğiz. Hepinize iyi dinlemeler. Lale Hanım merhabalar. Kanalınızı uzun zamandır takip ediyorum. Ben de sizlere başımdan geçen olayları anlatmak istedim. Eğer beni dinleyip yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bundan tam 4 sene evvel gerçekleşti bu olay. Henüz 23 yaşında ve okulu yeni bitirmiştim. 1.90 boylarında, esmer ve koyu kumral saçları olan bakımlı bir erkeğim. Üniversite yıllarımda bir sürü kız arkadaşım oldu bu sayede. Dikkat çekici ve konuşkan olmam sayesinde kızlarla daha rahat iletişim kurabiliyorum. Modern giyim tarzım ve her ortama uyum sağlamam ile okulda beni tanımayan yoktu. Ailemin maddi durumu oldukça iyiydi. Babam kendi kurduğu şirkette patrondu. İktisat bitirdikten sonra fabrikanın başına geçerek ben yönetecektim. Ancak babam biraz zor bir adamdı. Paradan çok eğitime ve disipline önem verirdi. Beni de sürekli sıkıştırırdı. Derslerimi sorgular ve eğer çok fazla dışarıda vakit geçirirsem kızardı. Bense maddi varlığıma güvenerek pek fazla umursamazdım. Derslerim iyi olsa da babamın varlığına ve maddi gücüne her zaman güvenmişimdir. İktisat okumaya karar vermiştim çünkü bu meslek için okumam gereken bölüm buydu. Burada da babamın istediği gibi kendimi geliştirecektim. Okulda derslerden çok muhabbet etmek ve gezip tozmak daha çok hoşuma gidiyordu. Özellikle kendi iş hayatımı garanti gördüğüm için otomatikman stres yapmıyordum. O dönem gençtim ve yakışıklılığım sayesinde bir sürü kızla flört ediyordum. Hatta çoğunu boş eve götürüp birlikte bile oluyordum. Ailem bu duruma kızsa da okulun daha çok başı diyerek alttan almaya başladılar beni. Modern bir aile yapımız olmasa da erkek çocuğu olmanın verdiği bir rahatlık taşıyordum. Ayrıca ailemin de tek çocuğuydum. Okulun son dönemlerine doğru para harcama olayını abarttım. Kendime babamın birikimiyle araba aldım ve sürekli gezmeye başladım. Artık okul bitecek diye fazla umursamıyordum. Tabii bu süreçte alkolün de dozunu iyice arttırmıştım. Bu durumu ailemden henüz gizliyordum. Ayrıca okuldan Meltem diye aşırı güzel bir kızla tanıştım. Çok alımlı ve güzel bir kızdı. Okulun yarısı peşinden koşuyordu. Ancak onun gözü bendeydi. Beraber hoş vakit geçiriyor ve çoğu zaman el ele tutuşup öpüşüyorduk. Sanırım bu kadar etkilendiğim başka bir kız olmamıştı hayatımda. Meltem'le tanışmamız adeta hayatımda yeni bir sayfa açmıştı. Okula gitmek için bir bahane gibiydi. O hayatımda bir çiçek gibiydi adeta. Neşeli, zeki ve güzelliğiyle dikkat çeken biriydi. Onun yanında geçirdiğim zaman beni daha önce hiç hissetmediğim hisler kaplıyordu. Beraber kahve içip uzun yürüyüşler yapıyor Birbirimize hayatımızı anlatıyorduk. Meltem benim için sadece bir ilişki değil, aynı zamanda bir arkadaşlık bağıydı. Elbette bir o kadar da düşünceliydi. Benim babamın işinin başına geçmem için derslerime önem vermem gerektiği konusunda telkin ediyordu sürekli. Bu arada Meltem'in babası da benim ailem gibi bir şirkete sahipti. Hatta onun da iktisat okumasının sebebi şirketin başına geçecek olmasıydı. Beraber gezip tozarken evlilikten bahsettiğimiz günlere geldik. Onun kadar zeki ve hoş bir kadınla evlenerek hayatımı daha düzenli ve daha anlamlı kılabilirdim. Sadece daha fazla sorumluluk almaya başlamam gerekirdi. Ancak her zaman daha çok var diyerek kandırdım kendimi. Maddi gücüme ve garanti geleceğime çok fazla güvendim. Bu hem ilişkimin hem de gelecek kariyer planlarımın kırılma noktası olacaktı. Meltem'in evlilik konusunu dillendirmesi benim için bir ikilem yaratmıştı. Onunla hayatımı birleştirmek istiyordum. Ama üstümdeki sorumluluklar ve iş hayatındaki belirsizlikler beni korkutuyordu. Meltem'in gözlerinde gördüğüm beklenti beni daha da bunaltıyordu. Sürekli ona sözler veriyor ama bir türlü adım atamıyordum. İlişkimiz sevgi dolu anlarla birlikte bu baskı yüzünden gittikçe gerginleşiyordu. Ayrıca başka kızlarla birlikte olmaya ve sürekli sevgili değiştirmeye başladım. Meltem gelince bunlar son bulsa da bir kişiye tüm ömrümü adamam nasıl olurdu bilemiyorum. Bir akşam Meltem'le yine evlilik ve sorumluluklar üzerine tartışmaya başladık. Artık net bir şeyler yapmalısın dedi. Beni seviyorsan eğer bu ilişkiyi nereye götürmek istediğini bilmelisin. O an bu baskının altında ezildiğimi hissettim. Sen de biliyorsun ki işler yolunda gitmiyor dedim. Şu an böyle bir şey düşünmüyorum. Ses tonumdaki çaresizlik Meltem'in gözlerinde bir hayal kırıklığı oluşturdu. Bu olayın ardından bolca alkol almak için bir bara gittim. Kafamı dağıtmak ve her şeyi unutmak istiyordum. İçeri girdiğimde kalabalık bir ortamla karşılaştım. Müzik, gürültü ve alkol beni daha da sarhoş ediyordu. Birkaç kadeh içtikten sonra başımı yastığa koymuş gibi hissetmeye başladım. İçimdeki karamsarlık ve Meltem'le yaşadığım çatışmanın etkisi beni daha da derin bir buhrana sürüklüyordu. Tam da o sırada bir kadın geldi yanıma. Sarı saçları ve gözlerindeki ışıltıyla, alkolün de etkisiyle beni kendine çekti. İyi misin diye sordu. İlk başta sorusuna dikkat etmedim ama onun o sıcacık sesi zihnimdeki bulanıklığı biraz olsun azalttı. Biraz kafam dağınık dedim, gülümsemeye çalışarak. O anda her şey kaybolmuş gibi hissettim. Alkolün etkisi onu daha da çekici hale getiriyordu. Bilinçsiz bir şekilde yanına yaklaştım ve sarıldım ona. Sonrasında ona doğru eğilip öpmeye başladım. O an hissettiğim zevk ve özgürlük beni tamamen sarhoş etti.
Meltem'in aklıma bile gelmediği bir an yaşadım. Ama bu sadece geçici bir mutluluktu. Aniden kendime geldim ve yüzümdeki gülümseme kayboldu. Kadını hemen bırakıp oradan uzaklaştım. Artık hem sorumsuz hem de sevdiği kadını aldatan bir erkek olmuştum. Sanırım üzerime yüklenen çok fazla sorumluluk beni bu hale getirmişti. Ne yapacağımı kestiremez bir halde evin yolunu tuttum. Hatta babam kızmasın diye balkon kapısından girdim ve sessizce yatağıma yattım. Meltem benim için her zaman değerli olmuştu. Onun asla böyle bir şey yapmayacağının farkındaydım. Neden bunu yaptım diye sorup duruyordum kendime. O an başka bir kadını arzulamıştım. Ancak kafam çok bozuktu. Yani bu durumu normal bulup geçiştirdim. Kafamı toparlayıp okulun son dönemleri biraz daha derslere ilgi duymam gerektiğine karar verdim. Ancak Meltem'le geçirdiğim zaman ders çalışmak için çok az fırsat kalıyordu. Çünkü sürekli ya sevişiyor ya da beraber vakit geçiriyorduk. İstekleri bitmiyordu. Artık alkol de hayatımın vazgeçilmez bir parçası olmuştu. Kendime bir araba almış olmam özgürlüğümü pekiştirmişti. Kendi başıma ne yapacağımı düşündüğümde Meltem'i düşündüm. Ondan daha fazlasını istemeye başlamıştım. Madem benden bu kadar çok beklentisi var, o zaman benim de isteklerime önem vermeliydi. O zamanlarda nasılsa şirketi yöneteceğim düşüncesiyle hareket ediyordum. Bu elbette Meltem için biraz stresli bir durum olmaya başlamıştı. Çünkü artan alkol oranım ve sorumsuz davranışlarımdan bıkmaya başlamıştı. Babam da bir yandan çalışmamı ve artık aklımı başıma toplamamı istiyordu. Bunun dışında Meltem benim aksime daha da çalışkan ve zeki biriydi. Derslerini basitçe verip mezun olacağı bir durumu vardı. Dedim ya, Meltem zeki biriydi. Benim aksime hedefleri vardı. İktisat okumakla kalmayıp aile şirketinde çalışmaya niyetleniyordu. Babası iş dünyasında saygı duyulan bir isimdi ve Meltem ondan daha fazla şey öğrenmek için sürekli çaba gösteriyordu. Kendi hayatında başarıyı hedefleyen bir kadın olarak bana karşı duyduğu çekimle ikimizin geleceğini de sorguluyordu. Ancak ben gençliğin getirdiği kayıtsızlıkla hayatımı geçiştiriyordum. Ona sözler veriyor, nasılsa maddi durumumuz iyi diye evliliğimizi de yapabileceğimizi söylüyordum. O dönemler beklentisinin aslında para olmadığını anlayamamışım. Aslında o benim çalışkan ve sorumluluk sahibi biri olmamı istiyormuş. Bunu sağlamak benim elimdeydi. Ancak bir türlü o motivasyonu kendi içimde hissedemiyordum. Bir gün Meltem'le bir kafede oturuyorduk.
Gözleri parlıyordu. Ama içimde bir şeyler olduğunu hissediyordum. Konuştukça ona olan ilgimin yanı sıra hedeflerine ulaşma arzusu beni rahatsız etmeye başladı. Beni seviyor musun diye sordu birden. Gözlerimin içine bakarken kalbimde bir şeylerin yerinden oynadığını hissettim. Seviyorum dedim. Ama içimdeki belirsizlikleri bilemiyordum. Günler geçtikçe Meltem'in bende hissettiği bu belirsizlik büyüdü. Okul biter bitmez Meltem'in babası ondan şirketin başına geçmesini istedi. Bunu duyduğumda bir anlığına içimde bir kıskançlık hissettim. Onun ailesinin işine girmesi ve belki de bana olan ilgisini kaybetmesi düşüncesi içimde bir ürperti yarattı. Ancak bu düşüncelerimi dışarıya yansıtmadım. Onu tebrik ettim ve ben de kısa bir sürede bu şekilde çalışacağımı söyledim. Ancak o sadece düz bir şekilde sırıtmıştı. İş yerine ilk gününde onu ziyarete gittiğimde babası görmüştü beni. Aile şirketimiz olduğunu biliyor, hatta babamı da tanıyordu. Babamın hala beni işin başına geçirmediğini de biliyordu. Hatta benimle alay edercesine sırıtarak konuşmaya başladı. O gün bu yaşadıklarım kanıma çok dokunmuştu. Meltem babasının şirketine geçiş yaptıktan sonra işler değişmeye başladı. İş disiplini artmıştı. Çünkü sürekli şirket içinde çalışmalar yapıyordu. Hatta başka biriyle mi görüşüyor diye düşünmeye başlamıştı. Bir gün onunla buluştuğumuzda iş yerindeki sorumluluklarından bahsetmeye başladı. Kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum. Artık yalnızca seninle olmak yeterli değil dedi. Kendince bağımsız ve hür bir hayat dikkatini çekiyordu. Paranın ve gücün onu değiştireceğini biliyordum. Ancak beklediğimden daha hızlı olmuştu. Üniversitedeki gibi arabayla gezip boş boş takıldığımız günleri özlüyordum. Çünkü artık lüks mekanlarda buluşup sürekli iş konuşuyorduk. Paylaşacak tek şeyimizin iş olmaması gerekiyordu. Üstelik sürekli alışveriş yapıyor ve doğal güzelliği olmasına rağmen yaşından büyük makyajlar yapıyordu. Tanıyıp aşık olduğum kadından çok uzaklaşmıştı. Hatta vücudu aşırı dikkatimi çekerken şu an soğuduğumu hissediyordum. Daha açık giyindiği bir gün bu konuda konuştuğumuzda ona karıştığım için beni azarlamıştı. Ben de o an ona parlasam da asla sözümü geçirememiştim. Zamanla Meltem'in iş hayatı beni daha da dışlamaya başladı. Bana olan ilgisi azaldı. Onun yerine iş arkadaşlarıyla vakit geçiriyordu. Benimse hayatım alkol ve gece hayatı etrafında dönmeye devam ediyordu. İşlerimin birer birer kötüye gitmesi Meltem'in gözünde beni daha da değersiz kılmaya başladı. Hatta bir keresinde arkadaşlarıyla buluşmaya beni zorla davet etti.
Yanlarına gittiğimde ise herkesin içinde benimle alay etmişti. Çünkü o benden daha hızlı şirketin başına geçebilmişti. Sürekli örselemesi sonucu o masadan kalkarak hızla uzaklaştım. Ardından tüm gece kavga ettik ve bir türlü onun yanlış yaptığına ikna edemedim onu. Bana küstü ve uzunca bir süre konuşmama kararı aldı. Duygusal anlamda şiddet görmeye başladım. Bir akşam Meltem'in iş yerindeki bir arkadaşından onun başka biriyle görüştüğünü duyduğumda içimdeki kıskançlık alev aldı. Gerçekten Meltem başka biriyle miydi? Gözlerinde yaşlarla buluşan bir öfke patlaması yaşadım. Ne yapıyorsun Meltem? Beni mi terk ettin diye yazdım. Ama cevap alamadım. Bir hafta geçti üstünden. Kafamda beliren düşünceler beni iyice çıkmaza sokuyordu. Nihayet Meltem'in bir akşam yemeğine katıldığını öğrenince dayanamayıp oraya gittim. İçeri girdiğimde ise Meltem'in başka bir adamla yan yana oturduğunu gördüm. Göz göze geldiğimizde yüzünde bir soğukluk vardı. Gecenin ilerleyen saatlerinde cesaretimi topladım ve yanına doğru yöneldim. Meltem dedim, biraz konuşabilir miyiz? Gözleriyle süzdü beni. Ne konuşmak istiyorsun diye sordu. Bir yandan da uzaklaşarak yürüyor ve konuşmak istemediğini belli ediyordu. Geçmişte yaşadığımız hiçbir şeyi unutmadım. Seninle tekrar bir şans denemek istiyorum dedim. Verdiği cevap karşısında gözlerimi büyüterek ona baka kaldım. Seninle olmak bana zarar veriyor. Seni geride bıraktım. Artık hayatımda yerin yok dedi. İçimdeki üzüntü yerini öfkeye bırakmıştı. Çünkü şımarık hareketlerinden ve bana uyguladığı haksız baskıdan bıkmıştım. Üstüne üstlük aldatmıştı beni. Başka bir erkekle olduğunu dahi bilmeden başkasından duymak beni daha da çok hırslandırmıştı. Ona vurmamak için kendimi zor tutmuştum. Meltem'in iş hayatındaki başarısı ve sosyal çevresi beni sadece bir kadını kaybetmeye değil, aynı zamanda kendimden uzaklaşmış bir adam olarak hissettirmeye başladı. Çünkü kişisel sorumsuzluğum nedeniyle bunların olduğuna beni inandırmıştı. Benden daha çok çabalasa da yüzüstü bıraktığı için öfke doluyor ve strese giriyordu. Bir gün onu arayıp tekrar ne olduğunu sorduğumda artık benden vazgeç dedi. O an içimde bir şeyler tamamen yok oldu. Bunu hak etmediğimi düşünüyordum ancak hatalarımın da farkındaydım. Zamanla Meltem babasının şirketinde iyice yükselmeye başladı. Ailesinden gizli bir şekilde şirketin bazı önemli stratejilerini öğrendi. Meltem iş zekasını ve eğitimini kullanarak şirket içerisinde kendine bir konum yarattı. Artık benim yanımda olmak istemeyen bir kadın değil, bir iş kadınıydı. O günden sonra kendi ayakları üzerinde durabilmenin ne demek olduğunu öğrenmişti.
Duyduğuma göre de sürekli sevgili değiştiriyordu. Çünkü asla bir erkekten tatmin olmuyordu. Halbuki beraberken çok mutluyduk. Nasıl bir anda gözü paradan başka bir şey görmez olmuştu anlamıyordum. Benim farklı olarak sorumsuz davranışlarım ve alkol bağımlılığım, babama muhtaç ve terk edilen sevgili rollerini üstlenmeme sebep olmuştu. Alkol bağımlılığı ve geç saatlere kadar dışarılarda kalmak hayatımı çekilmez bir çileye çeviriyordu. Babamsa şirkete geçmeye başlayacakken benim iş hayatında olabilmem için gerekli olan disiplini bana hala aşılayamıyordu. Meltem'in birkaç yıl içinde şirketin başına geçmesi benim için bir şoktu. Onun yaptığı bu stratejik hamleler ve liderlik yetenekleri sayesinde şirketi başarıya taşıdı. O aslında benim yerime geçen bir güç haline geldi. Babam beni bir kenara iterek Meltem'in başarılarını kutlamaya başladı. Artık ben sadece geçmişte kalan bir figürdüm. Hayatıma geri dönmek istediğimde ise her şey için çok geç olduğunu anladım. Hayatımı geriye döndürüp yaptığım hataları telafi edecek bir zamanım veya fırsatım artık kalmamıştı. Sonunda iş hayatımda kaybettiğim fırsatlar ve ilişkilerimle baş başa kaldım. Meltem benim hayalimi gerçeğe dönüştürmüştü. Bense geride kalmıştım. Onun için bir dönem sevgili olunan ancak kendi keyfine düşkünlüğü yüzünden kaybettiği bir adam olarak kalacaktım kafasında. Meltem'in başarılı olduğu yerlerde ben yalnızca kaybolmuş bir ruh olarak yaşamak zorundaydım. İlişkimiz geçmişte güzel bir anı olarak kaldı. Ama belki de en önemli dersleri hayatımda almak zorunda olduğum bir gerçekti. Kendi hayatımın direksiyonunu kaybettiğimde bir başkasının eline geçmesini izlemek zorunda kaldım. Meltem beni her zaman geçiştirecek olan ancak aslında hayatımın en önemli parçasıydı. Sonuç olarak hem Meltem'in hem de benim hikayemi dinlediniz. Yaşamımız bize öğrettiklerini yansıtan bir ayna gibiydi. Gelecek geçmişin etkisinde şekillendi ve ben bunun bedelini ödemek zorunda kaldım. Artık sadece hatalarımı değil, aynı zamanda kaybettiğim sevgimi de kabullenmek zorundayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, dinleyicilerimizden ismini vermek istemeyen bir beyefendinin hayat hikayesini paylaştım bugün sizlerle. Kendisi yaşadığı hayatı ne kadar da güzel özetlemiş bize, değil mi? Aslında her şeyi varken nasıl da hiçbir şey olmuyor insanın. İnanın bana o paranın ihtişamına, gücüne kapılıp hayatındaki bütün sevgiyi ve sevdiği insanları bir kenara iten insanlardan oldum olası haz etmemişimdir. Eminim ki bu arkadaşımız da yaptığı hataların büyük pişmanlıklarını yaşıyor şu anda.
Kendisine buradan muhakkak bir destek almasını tavsiye ediyorum. Ve geçmişi geride bırakıp geriye kalan hayatının tadını çıkarmasını diliyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eminim sizin de kendisi için söyleyeceğiniz birkaç cümle vardır. Lütfen paylaşmayı esirgemeyin. Sizin de benimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınız, yaşanmışlıklarınız, anlatmak istedikleriniz varsa eğer, ben Lale, buradayım. Lütfen benimle iletişime geçin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.